Aa, bugün çok iyi uyumuşum ya.
Aynen.
Gel hadi. Paraları ver lan.
Paraları ver.
Param yok ki.
Paraları ver.
Oyun param yok.
Ver ver. Ver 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 lan hemen kan. Kandırma.
Yemek var uyu mu?
Öldürelim mi?
Öldürelim.
Aa, imdat.
Hadi helal. Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Aa, hayır.
Öldü. Öldü.
Kaçmam lazım.
Polisler geliyor.
Evet. Buradan gideyim bari.
Kaç. Üst kata çık Eren.
Sıkıyorlar.
Aa, vuruldum. Aa, Eren.
Hemen kaçmam lazım. <clears throat> Hemen kaçmam lazım.
Seni aa,
Aa, aa, yaralandım.
aa.
Sıkmam lazım ona da.
Teslim ol hemen.
Hayır.
Birlikler gelin. Hadi ateş edin. Nerede bu?
Ha ha ha, bulamadı beni.
Hemen gelmezsen burayı patlatacağız.
Patlat, bana ne? Benim değil ki zaten.
Tamam kıkık. Patlatın hemen. Kıkık.
Hemen.
Aha!
Hayır.
Polisi öldüreceğim, öldüreceğim.
Yakın buraları hemen. Ya, yanıyorum.
Kaçmam lazım, yanıyorum, olamaz. Öleceğim.
Seni pis polis.
Su yok mu?
Seni pis hırsız.
Su yok mu? İmdat, yanıyorum. İmdat. Öldüreceğim seni, öldüreceğim, öldüreceğim.
Arkadaşını öldürdüğümüz gibi seni de öldüreceğiz.
Olamaz ya.
Seni pislik. Yan kilo. Oo, gel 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 gel. Hayır.
Elma yemem lazım. Aa, ölüyorum.
Neredesin?
Su, su olamaz. Olamaz. Erkek gibi savaşacağım lan.
Aa.
Üstümü çıkartıyorum. Zaten üstüm bitmiş. Olamaz, ölüyorum. Ölüyorum. Aa, öleceğim. Öleceğim. Olamaz.